Kayıp Sinyal. Bir radyo amatörü olan Serkan, eski bir telsiz cihazı satın alır. Cihaz, köhne bir dükkanda, diğer hurdaların arasında unutulmuş gibi görünüyordur. Satıcı, cihazın çalışıp çalışmadığından emin değildir ama Serkan bunu bir fırsat olarak görür. Telsizi eve getirip tamir etmeye başlar. Cihaz çalışmaya başladığında, Serkan frekansları dolaşırken garip bir şey fark eder. Gece saat sıfır iki on yedide yüz kırk iki nokta dokuz megahertz frekansında bir sinyal duyulur. Bu sinyal, belirli bir düzeni olmayan ama insan konuşmasına benzeyen garip bir cızırtıdır. Serkan önce bunun bir arıza olduğunu düşünür ancak aynı saatte, birkaç gece üst üste aynı sinyal tekrar eder. Bir gece sinyalin geldiği anda telsizi kayda alır ve kayıtları analiz etmek için bilgisayarına aktarır. Ses dalgalarını yavaşlattığında, sinyalin aslında bir mesaj içerdiğini fark eder. Şifreli bir şekilde e yardıma ihtiyacım var. Buradayım, iyi yazıyordur. Serkan, bunun şaka ya da bir radyo amatörünün oyunlarından biri olabileceğini düşünür ama yine de merakına yenik düşer. Mesajdaki e buradayım e kelimesi onu düşündürür. Sinyalin kaynağını bulmak için telsizini kullanarak bir yön bulma tekniği geliştirir. Araştırmaları onu şehrin dışında, terk edilmiş bir sanayi bölgesine götürür. Eski bir fabrika binasının içine girmesi gerektiğini anlar. Binaya girdiğinde garip bir atmosfer hisseder. Tüm ışıklar sönüktür ve her adımı, yankılanarak tuhaf bir sessizlik içinde kaybolur. Telsiz cihazını açtığında, sinyal burada çok daha güçlüdür. Yardıma ihtiyacım var e mesajı kulaklarında yankılanır. Bir süre binanın içinde dolanırken eski bir asansör kapısına ulaşır. Kapı hafifçe aralıktır. Kapının arkasından bir kadın sesi fısıldar, buradayım. Serkan, kalbi deli gibi atarken kapıyı açar. İçeride bir asansör kabini değil, derin bir kuyu vardır. Kuyunun derinliklerinden gelen rüzgarla birlikte bir ses yankılanır, yardım ettiğin için teşekkürler. Serkan geri çekilmek ister ama adım attığı anda arkasındaki kapı hızla kapanır. Telsiz cızırtı yaparak düşer ve kapanan kapının ardından bir kahkaha sesi yükselir. Son duyduğu şey, telsizden gelen şu cümledir, sıradaki sensin.